Söylüyorum, çok büyük hatalar yapıyorsunuz. Hem de hani böyle direkt maçı satmaya yönelik hatalar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Umut ve bugün sizinle güzel videoyla karşınızdayım. Bugün sizinle birlikte Critical Ops'ta rank atıyoruz ve yanımda Discord'dan izleyiciler var arkadaşlar. Eğer siz de benimle birlikte oynamak istiyorsanız abi açıklamalarına Discord arasında kesinlikle ve kesinlikle katılmayı unutmayın. Hem benimle oynama şansı yakalarsınız hem de arkadaş edinip kendinize oynayacak adam bulabilirsiniz. Şunu fark ettim arkadaşlar, YouTube bildirimi atmayı kesmiş. O yüzden çanı aktif etmeyi kesinlikle unutmayın. E, bildirimler düşmediğini fark ettim. Bildirimlerini açmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. E, yedi yüz otuz bir like gelirse zaten videolar geleceğini söylemiştim. Elimden gelince yavaş giriş yapmaya çalışıyorum. Biraz böyle sessiz konuşuyormuş gibi geliyorsanız yavaş giriş yaptığımdan kaynaklıdır. İster istemez kendimi dizginlemeye çalışıyorum şu an elimden geldiğince. E, bildirimleri açarsanız sevinirim. O zaman hadi videoya geçelim. Allah her map okeyim ya şu an. Kanal hariç. Üçlü ikili takım. Okul zamanında üçlü ikili takım olması büyük bir başarı bence topu alanabilmeleri. Burada her sefer olduğu gibi bu videonun girişinde de iki üç el D M atıldı. Yani eğimlerimizi iyi yapmaya çalıştık elimizden geldiğince ki rahat oynayalım. Ben P iki yüz elli almayacağımı söylemiştim. Deagle çekiyorum abi. B'ye nasıl girdiler lan o kadar hızlı? B long yok muydu bizde? Ben var biliyordum. Aha, ikincisi gitmedi. Adamlar P iki yüz elli bu arada çok temiz oynuyorlar ha. Abi bir tane B long gider. Ben B long gitti zannettim. Ben A long gidiyorum. Biri B long gitsin bizden. Bir tane de B mid gitsin. üç A gidelim. B long giriyorlar. Oyun geri atıyor beni, evet. Lan duvara takıldım. A tarafı gelmiş. A tarafı gelmiş. Arkan gelebilir bu arada Kref. Sakın. Enti enti iyi deneme. Adamlar çok temiz oynuyor şu an ya, güzel. Biz B long'u başka biri mi tutsun? B long'u tutamıyorsunuz ya. A side'e girin tamam. B long dene tamam. Sen denecesi. Bu arada çok fazla el verdik. Bunu halletmemiz lazım. Çözmemiz lazım. Keşke haritayı istediğimiz gibi seçebilsek ya. A long'a nade geldi. Anasının nikahından nade hasar verdi bana. Buradan bir tane gelecek. Onu bekliyorum. Açılıyor adamlar bu arada. Benim infom var. Çok güzel. Oradan Jesse birlikte oynayacağız. Yürü. Hayır hayır buradan geldiler benim. Buradan oynayacağız. Çok güzel. Infoyu aldılar bu arada. Bir tane arkamız var. Flash'ım yok. Yardıma gel. Oğlum Jesse ama gelsen alacağız biliyor musun? Side içi. Bizim base tarafı o adam. Otursaydın keşke almıştık bombayı. Önceden otursaydın almıştık biliyor musun? Direkt bizim base tarafında açılmıştı o adam. Enti enti. Abi yani niye tutamıyorsunuz bu kadar, ben anlamadım. Niye bu kadar çok hızlı düşüyorsunuz şu mid'e ya? E tamam açılmayın o zaman. Oğlum biz pusmamız lazım, adamlar pusuyorlar diyorsunuz. Bu bahane değil bence. Evet sağ gene öldürmüyor arkadaşlar. Sinek ısırı atıyor. Bizim adam vururken bir de ben de vurdum üzerine bir de. Açılma açılma.
Sen de. Demek ki açılmayalım arkadaşlar. Hiç gerek yok. Bu arada A, A, A side'e dikkat edin. A side gelecek. Mesela aynı şekilde dağılalım tekrardan. Marsilya zorlama da. Daha gel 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 gel. Çok güzel bak. Mis gibi aldın killini. Avantajlı duruma soktun bizi. Çok güzel. Keşke A K spreyine de biraz çalışsaydım ya. Uzun süredir kullanmıyorum. E, A'daki kalsın. A'daki kalsın. Marsilya kal sen. Dön Marsilya. Onlar da girdi. Mid var. B. Çok güzel. Biz niye birebir yakalanıyoruz şu fightlarda ya? Hatta ikiye bir. Adam sağla taradı mı? üç üç sıkmadı oğlum. Adam sağla taradı lan. Abi B tarafını bana salsanız abi. Gitti A'ya benim yerime birisi. Göstermeyin abi. Göstermeden sok girmelerini bekleyeceğiz sayda. Smoke geldi. Çok güzel. Beyler bak smoke'la kapatın burayı. Gördünüz mü? Biraz smoke bomba kullanın. Smoke'la falan kapatın adamların giriş yolunu. Daha açılmayın daha. Bekle geliyorum. Bombayı görebiliyorsanız problem yok. Geliyorum. Jesse, Jesse be baitleyeceğim ben kendime. Sen dur orada dur orada dur. Beni gördü galiba o adam, infoyu aldı. Düşmeyin be canlarım benim. Çok A'ya geçtim ben. Bombayı almadı mı? Bomba nerede düştü ki? Almıştır oğlum o zaman o bombayı. Hayır A- A'ya giriyor. A delik. Ananı s- Ananı satayım. Öldüm göt korkusuna. Oğlum jump scare yaşadım lan az önce. Abi kalp anlık oğlum o kadar yakın beklemiyordum. Dedim ki atlamıştır herhalde. Timing yerim. Bir döndüm adam yüz yüze bakıyoruz adamla. Bak ve Jaxi ile aynı böyle bakışıyorduk birbirimize. Adamla böyle bakışıyorduk resmen. Oğlum korktum lan. Şey salın bana gene A, B miydi? Ben B miydi gene smokladım. Lan açılayım dedim adam yok ya. Ko benim kolsuzdum. Önüne geliyor, A P geliyor, çıkma sakın. Burak. Benim kolsuzdum, ben vuramadım. Neydi öldün ama sen. Sen ölürsün, onlar ölmez dostum. Ben de vurdum bu arada Burak ona ke vurduğun yere bağladım. Siz onu bunu bırakın. Ben Kenny'e bir tane ben avuk vurdum. Bizim M dörtle zor öldürdü adamı. Ben vurdum halde adamı yani. Ben, ben sattım ya. Beyler ben gene bekliyorum tamam mı? Aynı ben bu sefer açılmıyorum abi. Risk almıyorum hiçbir zaman. Pusalım aynen yani. Niye şansımızı çok zorluyoruz ki? Bu, bu eli ben sattım yani az önceki eli. B, B mid'de sumon var mı bizim adam? Çok güzel. Körüm. Burak nereden geldi?
Aa, oğlum nereye? Lan D M mi oynuyorsun? Dedik gibi her nereye piklesem iki kişiye çıkıyorum ya. Oğlum adamlar üç kişi, ikisi benim önümde zaten. Nasıl bir iş lan? Bu nasıl cenabetlik? Tilde olmaya başladım şimdi ha. Ee beni vurdularsa bombayı kim... Nasıl oluyor oğlum? Size saçma bir şey söyleyeyim mi? Beni vuran iki adam var. Tamam mı? Hesabını siz yapın. Beni vuran iki adam var. Bombayı kuran adam var üç. O adam ne ara A'ya dolaştı? Anladınız mı demek istediğimi? Ben B long'a yakın gidiyorum. Gel B long iki kişi gel. Kör değilim. B long bende. B mi düşmeyin. B long'u ben geçirmeyeceğim. Ona göre oynayın rahat rahat. Ama var mıydı gerek ben dönmeden? Adamın ölüsüne sıktım korkudan be. Ben dedim aha tünel açılabilir diye onu bekledim ilk başta da. Ben beni ben B long'a yakın gidiyorum gene. Bir bende gelsin sonra beni yerleştirdikten sonra geri çıksın o. Hadi oğlum gel buraya. Çok güzel. Ben B'ye giremez değil mi? Arkalayamaz beni şu an. Aa, bizim adam var hala. Tamam ben B long'dayım hala. B'ye girerse ben döneceğim buradan. Fight'e döneceğim. Çünkü buraya bir tane gönderecekler B'ye girmek isterlerse. Ben öyle düşünüyorum. Giriyor mu şu an? Geri pikledim. Geri pikledim anda. Beni düşüremezlerse bu B'yi kuramazlar. Ben o yüzden kendimi saklıyorum burada paso. Ben her zaman tehlikeyim onlar için şu an. Ama A'ya sokamazlar demedim. A'ya girerler. Bekle. Ka- beraber kapatalım. O kill biri daha bire ve bir düşürmeye çalışacak. Sakin. Tünel. Koy, çöz. Belliydi. O yüzden bekle dedim bak. O adam yapacağı hareket çok belliydi bak. Ya geçen map, geçen tarafta bekledim bu tarafa pikler diye. Bu sefer ilk şey yaptım. Bak iki v bir oynayınca ne kadar rahatız. Düşseydi mesela benim işim daha zordu bu fight'ta. Veya senin işin ben düşseydi mesela. Bom, pompalım var. Uzak kapışın. Bu haritada pompalıyla yakın. A'ya girecekler bu arada. A'ya dikkat. A'ya dön. Dön A'ya. Dön, girmişler bile. Nereye gidiyorsun lan? Evet bir v bir mi gene? Info? Adam direkt aslında do dolaşmam Windows'da. Jesse eyvallah. Ölünce info çok işe yaradı. Slice'lerini atabilirim. Tamam dön dön. Problem yok. Adamlar B-Long'a gelmiyor. Çok hızlı düşüyoruz be o şeye. Bunlar A'ya girecek bu arada. Adamlar bak B-Long'u tutabildiğimizi biliyorlar. O yüzden A'ya giriyorlar paso. Bir tane mid gelecek bu arada. Gelmiş bile. Adam bu arada smoke'tan rastgele tarıyor bu arada biliyor musun? Seni rastgele vurdu. Beni gördü seni rastgele vurdu. Ya da tam tersi. Ben de lag mı var? Niye silah bu kadar? Evet doksan pingli oynuyoruz anasını T R sunucusunda. Şuna bak. Tünel.
Oho. Ben adamı görmüyorum bu arada. Nereden vurdu sana o eseyi? Ee, bir tane. Arka. Ya arkalanmaktan yemin ediyorum şu oyunda sinir oldum ya. B-long, A-long da var. A-long'a pikle sen de. Çok güzel. Tünele bakma. Kref. Tünelden gösterme kendini. Şey. Burada gösterme. Niye gösteriyorsun? Niye? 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 Bana söyle. Göstermeden de niye gösteriyorsun? Mantıklı bir açıklaması söyle. iki ve birsiniz. Adam sana bekleyecek. Win şeydeki de vuracak. Bu kadar basit. Ya rastgele bile bile el veriyorsunuz şu an ya. Resmen yani. Tek yapmam istediğim sizden şu ben. İki maçtır. Geçen maçta aynısını yaptılar. Bu maçta da aynısı oluyor. Abi niye herkes kill alma derdinde? Ben anlamadım ya. Salın abi şu yemin ediyorum oyundan soğut, soğutma sebebisiniz bunlar yaptığınız için. Var bir tane. B-long gel açılacak bir tane. Dikkatli olun. Side içi yok. Side window var. Nereye kurdunuz oğlum? B'ye mi kurduk? Beyler artık şu kill alma merakınızı salın ya. Herkes için diyorum orada. Bütün izleyicilerim için. Hani oyunu satma sebebimiz o yani. Var. Vallahi az önce riski alamadım. İkinci pick alsam mesela seni tararken pick deseydin beni de vuracaktı büyük ihtimal. O yüzden şimdi garantiye aldım. Zorlamadım şansımı. Yardım aldım. Mid yakın gelmiş demek ki. Körüm. Gel A'ya abi. A'daki adamı vurdum ben. Bir tane en fazla A var. Gel arkamdan. Hiç fight'a girmeye gerek yok. Ya or küfür et, bak izleyicim karşı takım. Küfür etmek istemem. Bak gene arkalanıyorduk ha. Dönmesem hissettim ya, resmen arkalanacağımızı hissettim o fight'ta. Bizim adam bakıyor değil mi? Yemin ediyorum hissettim ya arkalanacağımızı. Bak gene iki, ikidir arkalanıyorduk bu arada. İki kere arkaladı adam. Bir kere yetmedi, bir daha window geldi adamlar. Adamlar bu arada bak herkes bak herkes bir köşeye odaklanmasın. Arkanıza da bakın. Anasını satayım. Koy üste cross'unu. Koy üste kur. Tamam ben koydum. Sen orada kalsan ölme. Düşme sakın. Buradakini vuracağım ben. Buradan gelecek şimdi. Bekle. Şaka gibi ya. Ya ben o benim pompalım o mesafeden tek atmazdı bu arada. Her iddiasına girerim. Ben bunun her iddiasına da girerim. Lafı da yapmam yani. Benim pompalım olsa orada tek atmazdı o silah. Adam çıktı tak vurdu kafama, rahatladı dümdüz. Hiçbir şey yapmadı bile. B-long gitseniz. Aynen öyle. B-long gidin ya. Git B-long. Ben A tarafındayım. Siz B-long gidin. Full B-long gidin. Bomba atıyorum size, gidin.
Tahmin etmiştim biliyorum. Orayı da bekliyor. Bir tane şey var. Ee, bir tane A long tarafı var. A long sonra o adam. Tahmin etmiştim ama olsun. Aynı taktik. B'ye yolluyorsunuz, ben ben lurk oynayacağım. Bir dahakine daha da arkama bakacağım. Adam City'de gelebilir. City'de gelebilir. Alo. üç kişi aynı yere bakıyorsunuz bak. Oğlum adam iki saniyede dolaşıyor, manyak mısınız? Bekle abi, açılma bak. üç v birsiniz. Kaçtı. Çok güzel. Adam bu arada gözüktü. Mid taraf. Nerede? Bak gördün mü? Adam B long'a don kaçmış direkt. Ben aynı şekilde abi ben A long'a gidiyorum, gidin B tarafına. Hani B long gidin, B mid gidin, fark etmez. B mid yakın geliyor bu arada, tekrardan söyleyeyim. Gene mi pompalı ya oğlum? Ananı satayım ya. Timing'i keser misin? Spray'imi kontrol edemedim ya. <sighs> Adam biri A, A T base'inde, biri City base'inde anasını satayım. O kadar bağımsız oynuyorlar birbirlerinden. Bak şimdi bir, iki, üç. İndir abi neydi? Ya timing'ini sokacağım. A long iki ya da bir, emin değilim. Bakma. Çok güzelsin. Bakma. Patladı. Ar- ben arkaya bakıyorum. Devam et. Arka mı geldi? Arka bende. B long'u hiç şüphelenmeyin. Hep bende B long. Oğlum bunda var. Oğlum bunlar niye bir pompalı oynuyor paso ya? Ya abi beni pompalı tek atmıyor. Sinir oldum yanı o. Side altı gördün. Benim silahımı aldı büyük ihtimal adam. Oğlum sen niye bu kadar ya? Jesse niye böyle? Soruyorum, neden böyle bir hareket yaptın? Mer- merakımdan soruyorum gerçekten. Yani gerçekten merak ediyorum, ona göre yapmayın diyeceğim bu hareketi. Hani bu yüzden yaptıysanız bir daha yapmayın diyeceğim. Çünkü o yaptığı hareketin hiçbir mantığı yok arkadaşlar. bir ve bir bomban kurulmuş, zamanı oynaman gerekiyor. Sen boş boşuna açılıp ölüyorsun o fight'ta. Yani shoulder peek atar, infosunu alır, o ayrı bir şey. B long yakın var bir tane. Ben burayı düşürmem lazım. Nerede acaba o adam? Mid açıldı. Güzel oynadık ama olmadı. Arkan gel. Arkaya koysana Marsilya. İlk arkan basacak. Girmiş bile. İyi derim arkadaşlar. Ama hani söylüyorum, çok büyük hatalar yapıyorsunuz. Hem de hani böyle direkt maçı satmaya yönelik hatalar. Gene iki tane bomba kurulmuş. Avantaj bizde. Gene iki el veriyoruz. Aradaki fark şu an adamlar on iki ona ondu maç şu an. Hesabını siz yapın. Nasıl bir el verdik verdiğimizi. Nasıl fight, maçları kaybettiğimizi anlayın yani. Şu an hep şey kaybediyoruz hani böyle kıl payı, hep iki tane büyük kıl payı dedim, iki tane büyük hatayla kaybediyoruz. Böyle öyle böyle büyük değil bu arada. Hani direkt satış hamlesiydi o. Beyler yapacak bir şey yok. Ben elimden geleni yaptığımı düşünüyorum. Takımda birkaç tane hata olduğunu düşünüyorum. Bak kendimde de hata olabilir. O flash mesela kör oldum. beş saat bekledim. Hızlı oynayayım dedim. Bu bir hatadır. Olabilir.
Ee, kabul ediyorum. Takımı da kabul ediyorum. Hatadır. Olabilir. Ama söylüyorum hani bu hataları yapmamanız gerekiyor. Yüksek rütbelere çıkamamanızın sebepleri aslında bu. Elmas rütbelerinde, platin alanlarına takılma sebebiniz bu. Bu çok bariz hatalar yapıyorsunuz. Bombayı kurmuşsunuz. C'nin amacı bomba kurmaktır ve siz bombayı save'lemiyorsunuz. Hatta bununla ilgili belki güzel bir video gelebilir. Lafı çok uzatmak istemiyorum. Kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. Kanala lütfen abone olun arkadaşlar. Lafı çok uzatmadan bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.